Merhaba değerli arkadaşlar. Günlük alım ilanlarımız devam ediyor. Ben de her zaman olduğu gibi takipteyim. Bu sefer Diyanet İşleri'nden geldi bir ilan. Akşam bir ilan daha paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada yayınımız biliyorsunuz baskın orada bu iki yaramaz sürekli top oynadıkları için ve benim de video çekmem gerektiği için onları yanıma aldım ve manipüle etmiş durumdayım şu an. Arkadaşlar Diyanet İşleri Başkanlığı dört bin tane personel alacak. Altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre İlahiyat Fakültesi mezunlarından iki bin dört yüz kişi, ön lisans mezunları artı İmam Hatip Lisesi mezunlarından iki yüz kişi, bir de hafız olanlar için ekstra kadrolar var. Toplamda dört bin kişilik bir alım olacak. Şöyle baktığımız zaman K P S S'den en az elli puan istiyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Başvurular otuz Aralık on Ocak iki bin yirmi beş tarihleri arasında olacak. Sınav nokta diyanet nokta gov nokta tr adresinden online olarak başvuru yapacaksınız. Şöyle baktığımız zaman İlahiyat Fakültesi kontenjan grubu için arkadaşlar şehirleri görüyorsunuz. Hafız kontenjan grubu için de şehirleri görüyorsunuz. Şöyle detaylara baktığımızda sınavda neler sorulacak derseniz Kur'an-ı Kerim'den yetmiş puan, dini bilgilerden yirmi puan, hitabetten on puan şeklinde bir puanlama olacak. Burada arkadaşlar daha sonra sınavların sonuçlarına itiraz ve değerlendirilme başarı sıralaması gelecek. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Yeni ilanlarda görüşmek üzere. Güncel ilanlar için takipte kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Abone ol.
Ve
Like atmayı.